Kanalımda bugün sizlerle tavuk severler için hazırlamış olduğum hem doyurucu hem de lezzetli fırında tavuk kalça but kızartması tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda olup açıklamalarda her aşaması yazmaktadır. Öncelikle kalça butlarımızı bir kaba alıyoruz ve üzerine zeytinyağı, salça, tavuk baharatı, tuz ve yoğurdu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. 8 saat buzdolabında bekletiyoruz üzeri kapalı şekilde. Ardından yağlı kağıdı alıyoruz ve kalan sosun içerisine sebzelerimizi ekliyoruz, harmanlıyoruz. Onları da tavuklarının yanlarına koyuyoruz. Üzerine ıslattığımız yağlı kağıdı seriyoruz, örtüyoruz her yanını güzelce. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda pişiriyoruz. Ben üstü güzel kızarsın diye şu şekilde pişiriyorum. Önce 45 dakika pişiriyorum. Ardından üzerindeki yağlı kağıdı çıkartıyorum ve 20 dakika kadar daha pişiriyorum. Böylece istediğim kızarıklığa ulaşmış oluyorum. Bıçak kullanmanıza bile gerek yok. Tavuklar yumuşacık olacaktır gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.